Meşhur yeşil kitabımızdan yirmi beşinci sayfanın tercümesini yapıyoruz. El-Benda el-İmlak, dev panda. Hiye hayvanatun kebiretul hacmi, büyük vücutlu, büyük hacimli e, hayvanlardır. Ve leha levnani, iki renkleri vardır. Ebyadu ve esvedu, beyaz ve siyah. Ve yusannifuha el ulemâ, bilim adamları onları sınıflıyor. Fi fasileti dubbi, ayılar ailesinde. Ev fi taht fasiletiha el hassati biha, ya da kendisine özel bir ailede. Yani ona özel bir aile, bir e, grup oluşturuyorlar. Ve hiye şe'nuha, onun durumu şe'nu dubbi, ayı gibidir. Yumkinuha en takife müstakimeten, dik durabilir. Ala ricleyha halfiyeteyn, arka ayaklar üzerinde. Ve tumsikul eşya, eşyaları tutabilir. Be ekuffiha el emamiye, ön e, avuçlarıyla. Kef, kef, ekuf çoğulu bu. Mevtinuha, vatanı, yaşadığı yer gabatul hayzuran, e, bambu ormanları, fil munhadiratil ulya, üst e, yamaçlarda, fi garb ve cenub garbisin, garbisin, e, Çin'in batısının e, batısı ve güneybatısında yaşıyorlarmış. El vasfu, tanımı. Leha cismun ebyadu mukteniz, beyaz tıknaz bir vücudu vardır. Buradaki tıknaz sıkı, sert anlamda. Ve erculun sevda, ve siyah ayakları vardır. Ve şeritun aridun, ve geniş bir şerit. Mustadirun, yuvarlak, abrel ketifeyn, omuz boyunca. Kema enne leha ra'sen kebiren, büyük bir başı vardır. Mustadiren, yuvarlak. Ve uzuneyni sagirateyn, iki küçük kulak, sevdavan ve siyah. Ve vecuhuha ebyedu, yüzü beyaz. Bihi buk'an, lekeler vardır. Sevda, siyah lekeler. Havle kilta el ayneyn, iki gözünün etrafında. Ve zembun sagirun, ve küçük bir kuyruk. Ve yesulu tuluha, uzunluğu ulaşır ila ma beyne metrin vahidin ve nisfi metrin. Yani e, bir metre bir buçuk metre arasına ulaşıyormuş uzunluğu. Ve yesilu veznuha, ağırlığı da ulaşıyor. Kamiletin nümu, yetişkinlerde ila miye ve miye ve sittine kilogramin, yüz altmış kilogram. Ve telidu unsa el panda, pandanın e, dişisi doğurur. Cerven, bir enik, yani ay yavrusu, köpek yavrusu tarz şeylere enik deniyor. Ev cerveyni, ya da iki tane enik. Merratan vahideten fissene, yılda bir defa. Tek bir defa. Ve adeten, genelde ma tekunu olan tilkel cira'u, bu yavrular mütenahiyeten fissigar, son derece küçüktürler. Sagirun lil gayede diyebilirdi. İz, öyle ki yasil veznul vahidi, bir tanesinin kilosu ulaşıyor minha miye ve erba'in Mi'e ve erba'in gram fakat sadece yüz kırk gram. Benim kızım erken doğdu ve iki yüz kırk gramdı. Ondan yüz gram fazlaydı. Ve tastati'ul banda el kabda alel eşyayı, eşyaları tutabilir. Kabada ala tutmak. Beyne asabi'ha parmakları arasında ve beyne ma yusemma yine isimlendirilen şey arasında. Ne diye isimlendiriliyormuş? El ibhamul idafi. Ek baş parmak. İbham baş parmak demek. Hadihil ibhamu bu baş parmak azmun meksuvun e, bir kemiktir. Meksuvun bir lebedin lahim. Bir et e, ne diyeyim burada lebet yapışan şey, yapışık bir etle örtülü, yapışık etle örtülü bir kemiktir diyor. Yenmu yetişir, büyür ala rushi kul keffin her bir avucun bileği üzerinde büyür. Minel keffeynil emamiyeteyn ön e, avuçlardan her birinin. Ve testahdimul banda panda kullanır ibhameha el hakikiyye gerçek baş parmağını bir tarika bir yöntemle elleti testahdimu biha esabi'aha diğer parmaklarını parmaklarını kullandığı yöntemle. Hayatul banda pandaların yaşamı Tetagazal banda bir sıfatın reisiye temel bir şekilde beslenirler. Bital'il hayzuran e, bambu meyveleriyle, bambu tozlarıyla, bambunun kabuklarıyla tal'a kelimesinin birçok anlamı var. Ve rağme enneha te'kulu ba'dan nebatatil uhra bazı diğer bitkileri yemesine rağmen fehiye te'kulu ahyanen bazen de yer el esmake balıkları vel kavarida sagira küçük kemirgenleri. Ve hunake nev'ani minel hayzuran İki tür bambu var. Yumethilani temsil ediyorlar. Mu'zame ta'amil banda imlak dev pandanın bütün yemeğini ifade ediyorlar. Bütün yemeği bunlardır. El bandal imlak dev panda fi hadaikil hayvan hayvanat bahçelerinde. Fi am elf ve tis'umiye isna ve seb'in bin dokuz yüz yetmiş iki miladi yılında menahatis sinu Çin bağışladı hayvaneyni iki hayvan minel bandal imlak. Bu dev pandalardan iki hayvan bağışladı. İlel vilayetil muttahidel Emrikiye Amerika Birleşik Devletleri'ne. Kema e'aret yine ödünç verdi. E'are ödünç vermek, isti'are de ödünç almak demek. Kema e'aret sin bandatin pandalar ödünç verdi. İlâ muhtelifi hadaikil hayvanat avrubiye vel emrikiye. Amerika ve Avrupa hayvanat bahçelerine e, bahçelerinden muhtelif farklı farklı her birine yani e, pandalar ödünç verdi. Velakine mu'zame muhavalat bütün girişimler fakat bütün girişimler tevlidil bandal emlaka bu dev pandayı doğurtma girişimleri fil hadaik bahçelerde haricessin Çin dışındaki bahçelerde baat bil feşel başarısızlıkla sonuçlandı. Bitiriyorum metni.